Çok olmuş ama buna bakalım. bin dört yüz yetmiş beş diyor. İşte bir buçuk ay falan olmuş herhalde. Bakalım ne olmuş, gitmiş mi? Prizma. Şimdi e, Prizma hissesi arkadaşlar, evet. He, bunun yukarı, yukarıya gitmiş bu, aşağı geliyormuş bu. Aşağının önlemini alın demişiz herhalde. Bu hisse hedef görmüş. Görmüş bu hisse. Tepki yükselişi yaparsa yapar, aşağı gelir demişiz. Şimdi arkadaşlar aşağıda kaça kadar gelir demişiz. İşte yukarıda direnci vermişiz. Kıramadığı sürece aşağıya. beş lira, dört seksen ve dört elli. Kaça gelmiş? İşte gelmiş işte. Geliyor. Devam ediyor. Buna ben şimdi bakmak istemiyorum. Niye? Zaten dört seksen ve dört ellisi varmış. Aşağıda hala gelebileceği yeri varmış. Burada destek yapmış. Tepki alımı vesaire yapabilir. Tepki alımı bak bu hisse hedef görmüş. Tepki alımı yapabilir diyor. Öyle hedef görmüş ise bir daha hani yakın zamanda tekrar aynı yükselişleri yapmayabilir. Yapar ama tepki yükselişi olarak yapabilir. Ee, yani istisnalar olabilir. Ona bir şey diyemem ama hani öyle büyük bir beklenti içine girmek de doğru olmayabilir arkadaşlar. Onu söylemeye çalışıyorum. Tepki yükselişi olarak yapabilir ama. Şimdi e, ben Prizma hissesinde ne gördüm arkadaşlar? Aşağıda hala gelebileceği seviyesi varmış. Bir kere oranın önlemi alınıp ondan sonra yukarıda tepki yükselişleri beklenebilir. Ha, o tepki yükselişleri güzel olabilir. E, belki zararı olan zararını kurtarabilir. Vesaire gibi durumlar olabilir. Şimdi bakın aşağıda gelebileceği yeri de var. Yukarıda görebileceği yeri de var. E şimdi aşağıda dip görmemiş bu daha henüz. Burada sadece destek yapmış. Şuradaki desteklerden tutunmuş. Hatta burayı da direnç yapmış hemen, görüyor musun? E hangi bantta? Şu bantta bak. İsterse manipüle baskıyla hala aşağıda gelebileceği seviyeler var. E bu manipülecilere bence fırsat vermeyip aşağılara teminat ayırsak fena olmaz gibi. Bak hala var burada. Bu banda girmiş. İnşallah döner, bir şey diyemem ama bence e, şey görünüyor. E, aşağıda yüzde on yediye kadar, hatta yirmiye kadar diyelim şuradaki şeyle birlikte. Yüzde yirmi aşağısı var. E, yukarıda da tepki yükselişiyle bir o kadarı var. Bak şurada direnç seviyesi var. Aynısını tekrarlayabilir. Aşağının önlemini almak lazım yine ya. Yüzde yirmi aşağısı, yüzde yirmi yukarısı. Belki yüzde yirmiyi kırıp birazcık daha fazla yapabilir. E, ama ben şu anda yüzde yirmi, yüzde yirmi gördüm yani. Burası kilit. Bu, burayı yapabilir. Niye yapabilir? Onu da söyleyeyim. Şimdi bak e, burada şöyle bir trend var.
Bak burada hala burada bile aşağıda gelebileceği yerden bahsediyor. Ee, burada şöyle bir trend var. İşte bu trend buralara denk geliyor. Şuralara denk geliyor işte yüzde yirmi. Şu belki birazcık fazla olur. Geliyor yani hemen hemen oralara geliyor. Evet, aşağıda da hala güzel desteklerinin seviyesi var. Tam düzeltirsek bence tam oraya oturur da bu. Tam oturur da yani. Bak oturdu, görüyor musun? Ee, şimdi e, prizmada şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, yüzde beş, yüzde altı yani şuradaki kaymayı yapabilir. Yüzde beş, yüzde altı. Bir de mümkünse bir teminat yüzde on yediye, on sekize, yirmiye kadar bir teminat. Daha sonra yukarıda yükselişini bekle. Yüzde yirmi aşağısı var. Totalde yüzde yirmi totalde yukarısı var. Hedef görmüş bu hisse. Şu anda bandı bu. Ben biraz aşağıya şey yapıyorum arkadaşlar. Yukarı, yukarıya çok bakıyorsunuz siz. Ben siz yukarıya bakıyorsunuz zaten diye ben yukarıdan fazla ziyade aşağılara bakıyorum. Niye? Çünkü zarar, zarar olmasın diye yani. Zarar etmeyin diye. Şimdi ee, siz çok yukarılara bakıyorsunuz. Hemen hissenin gideri var. Aşağıyı unutuyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda sanki bir şey yokmuş gibi. Direkt yukarı gidecekmiş gibi. Hemen direkt bütün paranızı bağlıyorsunuz hisselere. Şimdi ben burada böyle bir trend gördüm. Burada destek seviyesi var. Bakın buradan tepki yükselişi yapabilir. Bir şey diyemem. Bak burada da yüzde yirmi gösteriyor. Aşağıda da hala yüzde on beş gözüküyor kendi grafiğinde bile. yüzde on beş, hatta bence orası yüzde yirmiye kadar da olabilir yani. Şimdi yazmışız zaten. Aynısını söyleyeceksek çok değişen bir şey olmaz. Bence yüzde yirmi burası ya. yüzde yirmi. yüzde on yedi. Tamam, öbür tarafta da aynı görünüyor. yüzde on yedi, yüzde on sekiz işte dört elli. Yukarıda e, altı altmış. Şu anda bu bantta. dört elli ve altı altmış. Bak dört elli, altı yetmiş görüyor musun? Aynı. Hiç değişen bir şey yok. Belki yedi olur demişiz. Bu bantta şu anda prizma. Burada altı yetmişe her zaman tepki alımı yapabilir. Düşerken bile yapar. Düşerken bile yapabilir. Ama dört ellisi de görünüyor. Yani dört ellinin de önlemi alınması lazım. Endekste problem olabilir. Hissede manipüle olur. Her şey olabilir. Yani o yüzden oraları görünüyorsa oraya bir teminat, bir güvence, bir şeyler yapmak lazım yani. Öyle bo- bo- boş geçilemez, es geçilemez yani. Geçiyorum arkadaşlar. Bunu da geçelim. E, Prizma'nın çalışması devam ediyor. Bir zahmet önceki videoyu da izleyin. Aynı şeyleri konuştuk tekrar. E, burada desteği var yalnız. Onu söyleyeyim. Burada tepki alımı yapabilir. İşte tepki alımı yaparsa arkadaşlar en fazla görebileceği işte altı altmışları var. E, altı altmıştan önce görebileceği bir direnci de var. Önce orayı bir kırması lazım. Orayı kıramazsa zaten aşağıya devam eder. E, hemen şurada bir direnci daha var. Onu da yazalım. E, İşte beş, beş seksenler. beş seksen görünüyor. E, neden beş seksen? Hemen şuraya yazalım. Ya beş sekseni kırarsa altı yetmiş yedi işte. Yani oralar var. E, aşağıda hala dip görmemiş. Dip görmemiş hala. Geçiyorum.
Geçiyorum. Ara destek şu anda. Hakiki desteği biraz aşağıda. Dikkatli olun arkadaşlar. Dikkatli olun. Burada da bir şey gördüm. Oraya da bir bakacağım. Kırarsa işte bak buralar göz, gözüküyor. Görüyor musun? Burada da veriyor. Bak tam buraları veriyor. Gördün mü? Kesişiyor burası. Ee, aşağısı da nereyle kesişiyor? Ona bir bakalım. Aşağısı da burayla kesişiyor. Gördün mü? Bak şimdi. Ee, buradan ben ne yapacağım biliyor musun? Şunu çıkartacağım. Öbür trende bak şimdi. Diğer trende bak. Bak bunu çıkarttım ben. Bak şu önceki çizdiklerimi çıkarttım. Şimdi bak burada bir trend var. Görüyor musun? Yine aynı yerler. Aynı yerler yani. Şöyle düzelteyim, aynı yerler. Hiçbir değişiklik yok. Evet. Belki bunu biraz yukarı çizdik. Evet, şöyle yapabiliriz. Ya da şöyle. Evet. Aynı yerler yani. Hiç değişen bir şey yok. Aşağının önlemini alacaksın. Ondan sonra yukarıya kafan rahat. E, o şartlarda bekleyeceksin diyelim. Geçelim arkadaşlar. Prizmaya da baktık. Şimdi sıradaki hisseden devam edelim. Evet. Bakılmamış olsun arkadaşlar. Bakılmamış. Eski olsun. Eski. Eski hisseler olsun. Yerlerde olsun. Diplerde olsun hisse. Evet. Bucim. Bakmadık mı ona? Bucim. Bucim. Cem Beton. Ha, Cem Beton var. Tamam. Cem Beton'a bakalım. Dur. Tamam. Cem Beton benim e, notumda da var. Bakalım ona. Ee, var. Evet. Peki e, Cem Beton'dan devam edelim arkadaşlar. Bu cime de e, birazdan bakarız. Tamam. Bu cim. Fatih ne demiş? Şey Mehmet sekiz kırk dedin hocam en son demiş. Hangisine? Prizmaya mı? Yani spekülatif evet görebilir sekiz kırk. Ama garantisi yok. Ya siz hep yukarıları düşünüyorsunuz arkadaşlar. Aşağıyı kimse düşünmüyor ya. Ben düşünüyorum bir tek. Prizmaya diyorsan evet sekiz kırkı var. sekiz yirmi. Prizma ise eğer. Kırarsa ama yani. Yapabilir. Kapasite var mı? Var. Ama şimdi aşağısı varken ben şimdi yukarıyım. E sizle aramızdaki fark ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben kötümseri düşünüyorum. Siz hep iyi, iyi tarafını düşünüyorsunuz. Kötüyü görmüyorsunuz. Diyorum ki hisse dip görmemiş diyorum. Sen diyorsun ki sekiz yirmisi sekiz kırkı var. E dip görmemiş.